Kaydı başlat. Aynen. Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan uzun bir aradan sonra tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün 250 LP EU'da yine Rengar oynuyoruz. Aa, Kravella. Benim eski nickim. Her neyse. Karşıda Master kardeşimiz var. Artık bakalım ne olacak. Hep beraber göreceğiz efendim. Evet, bu arada şeyleri değiştirdim abi. Yeni güzel olmuş mu abi? Bayağı özel eşya seti yaptım abi.
I seek only the strongest.
Şimdi bu oyunun şunu biraz kısalım ya. Arkada bu arada müzik çalıyor. Sıkıntı sıkıntı.
Summoner's Rift.
Bu oyunu kazanabiliriz. Kaybedebiliriz ama
30 seconds until minions spawn.
aması ama benim taptan başlamam lazım bu arada, aynen. Master'i durdurabilecek karakterler aldık. Ne oluyor abi? Oraya o totemi attım ki ya bunu gör. Bunun amaç buydu yani. Bakayım. 30 saniye var. Neyse, base atmayacağım. Canlı toparlarız. Sıkıntı değil. Sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bu arada videoyu beğenip abone olursunuz. Buraya kadar izleyen varsa teşekkür ederim yani. Yani çok sevinirim. Evet. Evet, bu doğru. Master Rengar'a çok sıkıntı çıkaran bir şampiyon. Az rework yedi ya. Rework'ten önce o kadar şey değildi. Bu rework yedikten sonra bunun W'sünde bir şeyler oldu abi. Alo red şey blue bana vur kardeşim. Adama niye vuruyorsun? Bütün komboyu siliyor abi Master Rengar'ın. İyi oynayan Master'ler çok tehlikeli. Ama bakacağız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Sebebi psikolojik bir çöküntüdeydim arkadaşlar. Video çekesim gram gelmedi yani. İşte kimse abone olmadığı için abi. Yani bilmiyorum. Üzülüyorum yani abi. Lütfen abone olun arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok önemli gerçekten. Bir an önce 1000 abone olalım. Ne oluyor?
Piece for my collection.
Okey, gidelim. Karşı Blue'ya gidebiliriz. Bizim bot şeyi almış abi. Gel.
There is the hunter and
First blood.
You have slain an enemy.
Kolaydı.
A victory.
W bastı ama 4 Q'muzu can daha az zaten, direkt yapıştırdık kafasına kestik.
Will adorn my wall.
Video çekmekten ziyade yayın yapmak istiyorum ama
Walk the killer's
internet falan benim biraz çok iyi değil. Bilgisayarım da çok iyi değil. Yine yapabiliyorum ama yine sıkıntı çıkarıyor ya. Yine izleyenleriniz falan olsa gelse yaparım yine yani, hiç sıkıntı değil de. Artık zamana mı bırakacağız artık, yapacak bir şey yok. Şuna gidelim. Master ne yapıyor abi ya? Master ismi gibi. Ha, buraya mı geliyor? Ne yapıyor? Midi kesmeye çalışıyor.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Bizim Syndra neden öldü ona abi? İlginç. Top da öldü. Da yardım istiyorlar. Geliyorum abi. Kestiniz mi?
An enemy has been slain.
Kestiniz ya herhalde. Ben base atacağım abi. Base atıp top'a gideceğim. Şu şeyleri alalım. Yeter. Büyük ihtimal bu şarkıdan telif yiyeceğim ama
Has been slain.
hiç önemli değil zaten. Bir şey kazanmıyorum. Şunları alalım abi.
Carve off a souvenir.
Güzel.
Strike when ready.
Nice hocam. Nice. Mid'e bakabilir miyiz acaba?
Catch their trail.
Şey, supportumuz yok. Daha 6 olamadım. Şurada biraz duralım bakalım.
Slow down. I seek only the strongest.
Lan. Amına koyayım, misklik attım. Bunu da alamıyoruz. Bir tane totem alalım.
There is the hunter and the hunted.
Bu ne lan? Çok mühim değil ya. Bu şey, bulut ejderi.
Easy prey. Walk the killer's path.
Mid'e gidebiliriz. Bot dikkat et abi.
Comfort breeds weakness.
Mid'e gidemeyiz ya da.
Not so fast.
An enemy has been slain.
Tamam, bot kesiyor. Ah.
An ally has been slain. Killing spree.
Keseceğim onu.
Shut down.
Listen.
Nerede?
Monsters can be made to
Orada. Neyse hadi atlamayacağım.
the scent.
Lan o bola nasıl tutmadı alamete? Neyse, takip etmiyor. Bu arada o flash'ı atmasam ölebilirdim abi. Slow yiyecektim. Yetişirdi bana. Ne yapıyorsunuz lan?
Nothing will escape. Don't trip.
A true hunter never rests.
Draven kasması çok iyi abi böyle de. Oğlum ne yapıyorsun ya? Rammus kardeşim ne yapıyorsun ya? Tipe bak abi. 3-1 oldu herif.
Sir Creech.
Yoktan yere yani. Okey, ben orman dönmeye devam edeceğim bu arada ya.
Strike when ready. Easy prey.
Burada Liz Master. Aa buradaymış. Bu Master biraz avel gibi ya. Niye almadı oğlum alameti adam? Ben gidiyorum almaya alameti.
There is the hunter.
Güzel 50 CS kili var ama.
Not so fast.
Bu alameti alıp bota ineceğim arkadaşlar.
A fitting prize. Walk the killer's path.
Kararma alacağım bu maç. Let's fight! Geliyorum aşağı. Alamet var. Şimdi alameti kullanalım. Syndra ne yapıyor acı? Lan yemiyordun ki. Yiyor muydu? Yemiyordu. Dojlamıştı zaten. O ulti ne öyle? Geliyorum.
Enemy rampage.
Gel ben alayım.
More prey, more prizes. Let's See what they're made of.
Aha.
An enemy has been slain.
Lo Master'i mal ya.
Enemy has been slain.
Gerçekten mal yani. Ejderi alalım. Götümle oynuyorum. Win aman akıyım oyun. Interesting.
Prey.
Yavaş yavaş e-sporcular falan da gelmeye başladı bu arada arkadaşlar yani.
Their heads will adorn my wall.
Geçen bir tane e-sporcuya karşı oynadım da. Bir bakalım, bir Grandmaster falan olayım.
Not so.
Baya güzel videolar gelir o zaman bak işte.
Carve off a souvenir.
Olacağım düşünüyorum bu arada. Yani bence olabilirim. Ama zaman gerekiyor gibi birazcık.
An ally has been slain.
Burada bir satış mı gördüm ben?
Ally has been slain.
Seek only the strongest.
Samira'ya gitmemiş ki iyi bari. Samira kasmasın abi, aman diyeyim ya. Oğlum.
Lesser creature.
Ya of. Ya he he amına koyayım ya. Oğlum çok stun yiyorum ya. Öyle böyle değil yani. Onu da keserim dedim de tek yedim zaten. Stun yiyip. Evet, şunu alalım.
An enemy has been slain.
Master'e bak, kendini kesiyor amına koyayım. Rammus. Peki. <laughs> Bayağı iyi oldu.
Your team has destroyed a turret.
Benim orman gitti bu arada. Amına koyayım ya.
Whose head shall I take? The scent of prey. Not so fast.
Şuna gelsenize ya. Oğlum ölme artık la şu adama.
An enemy has been slain.
Kesti gerçi. Şuna gelsenize, ben bu adamı kesemem bu arada.
Monsters can be made to fear.
Kalkan yayı bitmiş.
Enemy killing spree.
Easy prey.
Ultim olsa dalardım da ultim yok abi. Düz dalarsam kesebilir beni.
Strike when ready.
Geldim. Abi yani.
Ally has been slain.
Işından geldi buraya. E attı diye adama gidemedim ya. Ayda. Ölüşlere bak ya. <laughs>
A true hunter never rests.
Yani o nasıl bir şeydi peki yani ya? Çok garip değil mi? Şuna vur bir tane la. Geliyorum. Aa, kuleye vuruyor.
Enemy rampage.
The killer's path.
An enemy has been slain.
Niye devam edilmiyor?
There is the hunter and the hunted.
<clears throat> Yok ya.
Your team has destroyed a turret.
Slow down.
Şunu ormanı bir emcükleyelim.
Comfort breeds weakness.
Shut down.
Easy prey. Nothing will escape.
An enemy has been slain.
Nice. Fitlemeyin oğlum Malphite'ı.
An ally has been slain.
Oo, Master'ye bakın abi. Adam kendini
Enemy has been slain.
I seek only
kesiyor ya.
Enemy rampage.
Don't trip.
Öyle amına artık ya.
Down.
Güzel, Draven ejderi alıyor.
A fitting prize.
Ya maçı artık yani şey olsa da
Ally has been slain.
atarım YouTube'a ya.
Easy prey. Whose head shall I take?
Yani çok aman aman böyle bir şey bir oyun geçmesine gerek yok yani. 2K param olmuş. Base atalım. Hayır abi, base atma ihtiyacım var.
The scent Of prey.
Al böyle al ya.
Enemy has been slain.
Allah ayağım. Ayağım gitti arkadaşlar. Ayağım uyuştu çok fena lan. Allah. Geliyorum hacı.
Your turret has been destroyed.
Hacı. Oh, şöyle var ya adamın kafasına şöyle komboyla oturmayı o kadar çok seviyorum ki ya. Aha aha aha. O ne yapıyor? Oh. Ya şu zevki var ya. Rengar Mainar anlar ya.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Samira da OP bu arada. İtemlerden dolayı mı bilmiyorum da. Diğer ama nerfleyecek itemler. Aman akayım buraya bufflıyor, nerflüyor. Ben anlamadım ki arkadaş ne yapıyor ya.
Walk the killer's path.
Guys. Guys! Oh my god!
An enemy unstoppable.
Not a glass.
Hunter never rests.
Team. Abi çok kötüler ya. Master'lar gerçekten iyi değil bence oynayışları.
There is the hunter and the hunted.
Yani 250-300 LP şu an. Elo da bilmiyorum artık. 500 LP'de pek bir şey değişecek mi? Göreceğiz. Öldür onu.
Enemy has been slain.
Başkalarının şeylerini izlerken de görüyorum yani. Bu ne abi? Nereden çıktı bunlar? Hiç beklemiyordum bu arada yani. Yani nereden çıktıkları çaldamadılar. Hiç bilmiyorum. Başkalarının şeyini izliyorum abi. Yayıncıların. Yüksek elo'da oynayan.
Enemy has been slain.
Oğlum Master kendini kesiyorlar. Yine mal mal yani abi. Bilmiyorum bakalım. 800 LP'de falan böyle güzel oyunlar döner diye düşünüyorum. Bakalım.
Killing spree.
Çok ağır eziyoruz yani şu an.
Breeds weakness.
O base atıyor. Yukarı geliyorum. Alalım baronu moruk. Ejder çok OP bu arada ya. O da nerf yiyecek. Ejderler aman abi.
Geldim hacı. Güzel flash. Ya bu nasıl slow ya? Master Yi ne yapıyor chat?
Double kill.
Okay. No problem.
Your team has destroyed
Abi şu botu nerfleyin ya. Şu botu nerfleyin hacı.
An enemy has been
Ya şu, bir oyunda şu botu görmeyeyim ya. Bir oyunda lan. Oğlum yani Rengar'ın bak damage'ini bu kadar kıran bir item yok daha oyunda. Randuin bir de bu amına koyayım. Çok kırıyor yani. %12 yani. Ya Q yeteneği yok gibi bir şey yani. Siliyor direkt. Çok saçma yani o yüzden. Nerf lazım. %10'a falan çekin onu en azından. Böyle bir şey olamaz abi. Önüne gelen bu bot oluyor. ADC bile bu bot oluyor abi. ADC niye bu bot alıyor kardeşim? ADC attack speed botu alacak amına koyayım. Neyse benim yine bugün ejderi de alalım. Oğlum Rammus piki çok güzel oldu lan buraya. Adam hiçbir şey yapamıyor lan Master ile. Zortladı. Basalım bakalım ultiye. Aa, burada bir Master görüyorum. W'sunu da attı. Hop.
You have slain an enemy.
Öldü.
Rampage. Unstoppable.
Evet.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
GG.
Your team has destroyed an inhibitor.
Çok bir şey yapmasak da hani easy oyun oldu. Artık ne olursa olsun atacağım dedim.
Team has destroyed a turret.
İzleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız valla. Buraya kadar izleyen varsa yorumlarda belirtirse sevinirim. Adamın dibisiniz. Bir de abone olursanız sevinirim valla. Tadından yenmez. <laughs> Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Esen kalın. Hoşça kalın.